Evet aynen. Ve Galatasaray Başakşehir'le eşleşiyor. Antalya Fenerbahçe, Buca Trabzonspor. Beşiktaş Ankara Gücü'nü 2-0 yenmiş. Antalya eleyebilir mi acaba? Yani ilginç bir skor var şu anda. Fenerbahçe'nin sahasında 1-1 bitmiş karşılaşma. Beşiktaş kazanmış. Büyük ihtimalle bir üst tura çıkar. Trabzon'da Buca ile beraber Buca Spor da şaşırtıyor. Ha. Yani şaşkınım. Şöyle bir şey yapalım. Overall'lara göre bakalım bir Simovic falan filan. Buca Spor'u bir görelim. Ankara Gücü Fatih Tekke var. 76 overall, 75 Tek Sapari. Bu ne dizilmişler lan bunlar böyle. 72 <laughs> o da var. İyi bayağı bir futbolcusu 70 üstünde Ankara Gücü'nün. Sivas'ı geçtim. Başakşehir, İstanbul Büyükşehir o kadar da çok yokmuş. Antalya. Evet güzel. Necati Ateş. Bitiriciliği kaç acaba? Finishing. Pozisyon alması kaçmış? 75. Şutu iyi olması lazım ya. Uzaktan şutu 60-70 diyelim. Biz onun düşük yani. Şutu iyi olur diye düşünüyordum. Dribbling iyi mi? 75 o da iyi. İyiymiş dribbling ya. Necati Ateş, Sidney Titan, Ali Turan. Ama şaşırdım yani, o kadar da iyi oyuncusu yok Beşiktaş kadrosu. Buca Spor'da Santrafor Beto 74. Evet, fark yaratıyor olabilir. 5 gol atmış. <laughs> Fark yaratıyor olabilir dedim. Oo, 74 bitiricilik. 73 kafa da iyi yani. Peki şey penaltıdan 82 pozisyon. Oo, reaksiyon 80. Şut orta safhası da iyiymiş yani oyun. Ya bilmiyorum, iyi paslar atar demeye atıyordur yani. 5 gol. Brezilyalı Beto. Musa Aydın. Şaşırtıyorlar. Ankara Gücü'nde de evet, Vittek 5 golü var. Kamaran. Fenerbahçe'ye nasıl? 3 gol Niang. Volkan Demirel 3 maç gol yememiş. Gökhan Gönül ve Andre Santos beklerden gol gelmiş Fenerbahçe'nin. İlginç. Bir sonraki karşılaşmada görüşürüz.
I went around your way. I went around your way. I went to 1.